İyi akşamlar herkese. Fenerbahçe Adana Demirspor deplasmanında ilk yarı 0-0 sona erdi. Murat Aşık'la birlikteyiz. Murat Aşık, şimdi Galatasaray'ın puan kaybettiği haftada temel beklenti puan farkının 6'ya inmesi. Yani Fenerbahçe'nin kazanması. Ne diyorsun abi? Yani ben
Yani
ya şurayı alalım diyen bir takım görmedim ilk yarıda.
temel beklenti galibiyetten de öte zaten hani herhalde bugün Fenerbahçe Adana'da puan kaybeder diye bir yok ama biz şunu hep anlatmaya çalıştık.
Yani dün de söyledin yine.
Ben bunun yöneticiler arasında da konuşulduğunu biliyorum. Birkaç yöneticiyle de sohbet etme şansı da buldum. Yani güçlü bir oyunla bir galibiyet alıp bir mesaj vermek. Ligin geri hem taraftara bir mesaj vermek, hem camiaya hem belki rakibe. Ya bak kardeşim biz oynuyoruz, biz buradayız ama bu oyun var mıydı ilk yarıda sorarsan bence yoktu. Şimdi bunu söyleyince de insanlar ya hep ya şimdi şu oyunun yani eleştirilmeyecek tarafı var mı yani? En-Nesyri'nin pozisyonu 23'te En-Nesyri 23.5.
Ya direkten dönen topla anlatacaksan meseleyi eğer.
O civar 23.30'du galiba En-Nesyri'nin üst direğe vurduğu. Tabii o da nasıl kaçırdı boş kale yani. Sonra İrfan Can'ın bir tane var. Bir de kalecinin kendi kalesine vurduğu tokatladığı var parmak.
İrfan Can yalnız söyleyeyim bitik.
Bir tane de İrfan Can'ın kurtardığı var. Adamlar da girdiler. Adana Demirspor lig sonuncusu. Ha, bence düştü artık yani çok mucize bile kurtarmayabilir onları. Bugün demin bizim Berk Sayar söyledi. 49 tane davası varmış UEFA'da. Yani hangi birini temizleyeceksin zaten?
Doğru.
Böyle bir takım abi ilk yarı tamam yani 0-0 pozisyonumuz var diye avutalım mı kendimizi ya? Sen ilk yarıdan çıkacaksın. Vura vura kazanacaksın. Ha sırf Fenerbahçe için seninle de konuştuk. Abi Fenerbahçe ile Galatasaray 250'şer milyon euro. Nereden baksan 100'er milyon euro yakın maaş yükü var. Biri Hatay'a, biri Adana Demirspor'a diş geçiremiyor. Yani devre anlamında söylüyorum. Daha maç bitmedi.
Doğru. Doğru.
Abi böyle olur mu? Demek ki bir hata var. İkisinde de hata var burada. Sadece Fenerbahçe için konuşmuyorum. İkisinin de yaptığı bir hata var demek ki. Yani ya bu paralar fazla ödeniyor, yanlış adamlara veriliyor. Ya bu adamların başka sorunları var.
Abi taraftar ne bekliyordu? Şimdi ben gelen yorumları da görüyorum.
Ya buradan şimdi biz buradayız. Taraftar bak şunu söyleyelim abi.
İnsanlar isyanda çünkü şundan ötürü. Bu nasıl oyun?
Taraftar hadi biz evimizde oturuyoruz. Sıcak koltuk. Biz burada işte stüdyoda izliyoruz. İşte çay kahve içiyoruz, su içiyoruz, ne bileyim. Ayağımızı uzatıyoruz. Abi buradan bu sabah gördüm. Bir sürü kardeşimiz otobüslerle Adana'ya gitti. Saatlerce yol teptiler. Bu çocuklara revan mı oynanan oyun? Ha bu arada maçtan önce yine Adana polisinin gereksiz şiddet uygulaması var Fenerbahçe taraftarının. İzmir'de olduğu gibi tıpkı. Ya bunu da maç sonunda da konuşuruz.
Hı.
Detaylarını bekliyorum. Bu çocuklar bu kadar çile çekip şu oyunu izlediği zaman ya yazık günah diyorum.
Bize de yazık, günah da hani hakikaten ne bekliyoruz ne? Mesela biz ne bekliyoruz abi? İlk devre Fenerbahçe şöyle bir iki tane atar, iyi de oynar. Atamasa bile bir oyun oynar.
Baskı var mıydı ya?
Abi baskı ben söyleyeyim.
Boğabildi mi Adana Demir'i?
Boğamadın, nereye boğacak? Ya bak Fenerbahçe iki tane dedim ya kaçırdığımız var bizim. En-Nesyri ve İrfan. Onlar üst üste oldu böyle bir dakika arayla. O dakikadan sonra bir 12-13 dakika Adana Demirspor oynadı zaten. Biz verdik topu. O da işte o pozisyonda orada oldu. O Yusuf Barasi galiba vuran.
Yusuf Barası.
Yusuf Barasi vurdu. İrfan Can Eğribayat.
Çocuk da iyi getirdi yani.
Yani çok da iyi vuruş yapamadı Allah'tan.
İyi pozisyon.
İrfan Can da iyi bir zamanlama yaptı, kurtardı. Yani şimdi bu devreye girdiğinde Jose Mourinho, futbolcular, başkan, yöneticiler mutlularsa ben bir şey diyemem. Çünkü biz burada eleştiriliyoruz dün. Ya niye bu kadar eleştiriyorsun? 180 derece dedim, ben bir yere dönmedim. Yani ben hiçbir zaman kötüyü iyi demedim ki. O zaman iş iyiydi, iyiye iyi dedim. Şu an iyiydi. Yani bu iyi mi? Bu şu değil. Bu maç 3-4-0 bitebilir mi? Bitebilir. Şunu da anlattık biz dünkü biz bir dün soru cevap yayınında. Yani Adana Demirspor evet düşecek ama Mustafa Dalcı'yı getirdikten sonra böyle bir eli yüzü toparlandı takımın. İşte Beşiktaş'ı yendi. Hatay'ı yendi. Ya bak enteresan bir şey. Bizim yenemediğimiz Beşiktaş'ı yendi. Galatasaray'ın yenemediği Hatay'ı yendi. Mustafa Dalcı'yla bu takım. Ki Hatay'ı da deplasmanda Mersin'de yendi yani. Gerçi Mersin çok Adana Demirspor için deplasman değil yani. Yarım saatte gidiyorlar Mersin'e Adana'dan. Vallahi bilmiyorum yani ilk ben bir Fenerbahçe taraftarı olarak mutsuzum şu anda. Hani abi ben şunu beklediğim için mutsuzum abi. Ben şunu mesaj
Murat Aşık içeride silkelenmezse bu takım ikinci yarıda bence şu kafayla kazanması çok zor.
Ya Aydın bak Konya geçen hafta konuştuğumuz için bir daha tekrar edeyim. Konya ve Adana Demirspor'la oynuyorsun. Yani giderek güç düşüyor ya bence. Konya daha eli yüzü düzgün bir takım. İşte Adana Demirspor daha gücü düşük. Abi haftaya belki ligin en formda takımıyla oynayacak Fenerbahçe. Yani tüm takımlar içindeki en formda takım bence şu anda Göztepe. Fenerbahçe'den de formda, Galatasaray'dan da formda, Beşiktaş'ı zaten saymıyorum. Hani yukarı yönden Samsun'dan da formda. Başak en formda takımla oynayacağız. Yeter mi bu oyun? Soru bu. Bu oyun Göztepe'yi yenmeye yeter mi?
Abi ben bir saniye. Sen bir sonraki haftaya söylüyorsun. Ben de diyorum ki sorum şu. Bu oyunla sen ikinci yarı bu takımı yenebilir misin?
Ya ben bir şekilde yeneriz diye düşünüyorum. Ya ne yapacak ben söyleyeyim. Şöyle yeneceksin. Şimdi hoca şunu yapmış. Hoca iki şeyden benim. Hocaya demiş ki ben Avrupa'yı öne koydum kafamda. Çünkü 3 tane ana rolümü oynatmıyorum. Çağlar, Amrabat, Tadic. Sakat değiller, ceza hiçbir şeyleri yok. Ya bu ne demek? Ben Avrupa'ya daha fazla önem veriyorum. Ama yaptığı savunma üçlüsü Mert Müldür, Djiku, Levent Mercan şunu diyor. Ey yönetim, ey başkan, size geçen hafta dedim ki bana iki stoper lazım.
Bu maç burada puan kaybedersen bu işin telafisi var mı ya?
Alamıyorsanız bunlarla oynuyorum mu diyor. Yok.
E ya bir mantıksızlık yok mu?
Ya ben şimdi ana roller oyuna girecek. Tamam kaybettiler. Ne olacak biliyor musun? Bir devre boşa gitmiş olacak. Şimdi Amrabat'ta, Tadic'te, belki Çağlar'da oyuna girecek. Ve Fenerbahçe bu maçı kazanacak. Aksine bak konuşmak, düşünmek, varsaymak dahi istemiyorum. Ama şu konuşulacak. Niye bunlarla 11 başlamadı? Ha diyorsan ki Lyon. Bir şey diyemem.
Lyon maçı, ben dün Lyon'u izledim. Yani Lyon da mesela yenilmeyecek takım değil. Çok da kötü oynadılar dün akşam. Ama abi biz ne oynayacağız?
Tamam neyse.
Bir de Avrupa'da daha da eksiyiz. Liste yazılmayan bir sürü oyuncu var. Mesela bir Osayi bir yok görme var başladı. Yani Oğuz Aydın'ı sağ kanat, şimdi Fenerbahçe üçlüye döndüğü zaman bu orta sahada oynayacak en iyi kanat bek biri Kostić ise öbürü Osayi.
Bir izleyenimiz az önce demiş ki ne oynuyor demiş bu takım mesela. Ne oynuyor?
Abi bu takım şöyle, doğru söylemiş. Aslında dizilişini söyleyeyim. Bu takımın dizilişi şu anda klasik 3-5-2 dizilmiş Fenerbahçe. Yani nasıl 3-5-2? İşte Levent, Djiku, adını unuttum ya çocuğun. Levent, Djiku, Mert Müldür. Szymański, Fred.
Szymański,
Sağda Oğuz Aydın, solda Kostić.
Oğuz Aydın, Kostić, İrfan.
Ha biraz önlerinde İrfan, önde Dzeko, En-Nesyri.
İrfan'a bir parantez yalnız. Benim yani son dönemde gördüğüm en kötü İrfan. Yani o kaçırdığı pozisyon var ya.
Muzaffer Bey, şu telefonu size verebilir miyim?
Kaçırdığı pozisyon var ya. Yani orada bu kadar laubali olunur mu ya?
İrfan acaba laubalilikten mi kaçırdı? Fiziksel olarak iyi durumda olmadığı için mi kaçırdı?
Murat abi yapma Allah aşkına ya.
Tartışılır.
O pozisyonda artık yani altı pasın hemen üzerinde.
Ya güçsüzdür abi oyuncu. Dengesini kuramamıştır. Ne bileyim. Ya iyi Aydın, iyi bir taraf neden yapıyorum biliyor musun?
Yani bir problem var onu. Bir problem var yani.
İyi bir taraf arıyorum. Ya İrfan'ı bu halde görmeye katlanamıyorum. 3 senelik kontratını imzalamış. Abi şu anda en rahat futbolcu Fenerbahçe'deki İrfan Can Kahveci. Kontratını almış. Bu seneki kontratının geri kalan ayları iyileştirilmiş hak ettiği gibi. Geçen seneden hak ettiği gibi. Ama şimdi bu İrfan Can da böyle oynadığı zaman da ya beni niye oynatmıyorsun diye. Szymański. Ne yapıyor Szymański? Hani mücadele ediyor diyorduk. Szymański yok.
Fred.
Fenerbahçe'nin iyi oyuncusu kim iyi oynuyor Fenerbahçe? Ben sana söyleyeyim. Mert Müldür.
Dzeko'yu ilk yarıda göremedik.
Dzeko yok. En-Nesyri yok. Abi ya Fenerbahçe yokla.
Kim olacak?
Abi bilmiyorum yani. Ya bir de bak Galatasaray puan kaybetmemiş olsa diyeceğim ki morali bozuk takımın. Hani puan farkı 11.
Lüksün var mı buna rağmen?
Ya yok babacığım, lüks olduğu için demiyorum ki ben.
Tabii tabii.
Ya bir bahane bulurdum. Derdim ki ya motive olamıyorlar. Adana Demirspor güçsüz takım. Zaten Galatasaray'da kazandı bu hafta. Kafalarında Göztepe maçı var. Ne bileyim Lyon maçı var diyeceğim ama abi fırsat geldi eline ya. 6 puan düşecek. 2 maça düşüreceksin. Hatta ne diyoruz biz? Abi Sami'ye deyince'mizi varsayacağız. 3 puan diyeceğiz farka. Ama bu oyunda mı diyeceğiz onu biz? Bu oyun bana dedirtmez ki onu. Ya ben bırak Galatasaray'ı Manas'ı ya. Ben haftaya Göztepe maçında bu oyunda nasıl kazanacağım maçı? Ben izledim bugün Göztepe Antalyaspor maçını. En iyi oyuncusu Romulo olmadan da kazandı. Ve oynayarak kazandı.
Murat abi şöyle bir durum var. Anlıyorum. Sen diyorsun ki bak buradan bugün çıkarsın diyorsun. Çıkarız diyorsun.
Bir şekilde çıkacağız bence.
Diyorsun.
His bu.
Senin kafan şeyde. Göztepe maçında. Lig özelinde.
Ben onu
Yani şimdi bu oyunda
neden gösteriyor biliyor musun? Geçen sene de çok konuşuyorduk böyle mesaj vereceğim maçlar olur lige.
tamam.
Bir Göztepe galibiyeti ligin en iyi takımı şu anda yani oyun olarak.
Doğal olarak sen şöyle bakıyorsun. Diyorsun ki Fenerbahçe'nin Adana Demir'in çok sıkıntısı var. Fenerbahçe'nin günün sonunda iyi ayakları var. Bir tane bulur eder, atar, kazanır, 3 puanı alır.
Kazanır.
Rahatlığı var sende. Doğru mu?
Rahat değilim canım. Ne rahatlığı? Bu takım sende rahatlık bırakır mı?
Peki.
Bu şöyle.
Bence takım böyle bakıyor meseleye.
Kendimi şöyle diyeyim, kendimi böyle rahatlatıyorum diyeyim.
Bence takım böyle bakıyor meseleye.
Buna yani şu anda inandırıyorum kendime. İkinci yarıda yani ya bir de bak Fenerbahçe takımın Fener haklı, haksız dedim mi?
Abi taraftarın isyanı çok haklı ya.
Ben taraftarım isyan ediyorum ama Fenerbahçe takımı ve hocası ve taraftarı şu.
Vallahi çok haklı yani.
Fenerbahçe Tadiç olmadan üretemez kardeşim.
Kusura bakmasın kimse. Yarın Talisca da gelse, stoperler de gelse bu takımın olmazsa olmazı ne kadar bana evine götür falan diyorlar Tadic alıp. Tadic üretemiyorsun işte. Bak Antalyaspor Adana Demirspor'dan daha güçlü takım değil mi?
Bir daha söyle abi.
Antalyaspor Adana Demirspor'dan daha iyi bir takım değil mi? Parası pulu var. Bu yeni hocaları geldi yani direnç. Göztepe'de bugün en iyi golcüsü Romulo oynamadı. Abi bir ara baktığımda Göztepe'nin attığı şut 17. Gol beklentisi 2.48'di ya. Bak oyun budur. Bizim bilmiyorum şu anda gol beklentimiz falan kaç Adana Demirspor'a karşı ya da kaç şut attık yani.
Bir tane kaleyi tutan şut var.
Domine değilsin, domine. Domine edemiyorsun.
Bir tane kaleyi tutan şut var.
Olmaz. Olmaz.
Ya da iki tane. Bir de işte direkten dönen falan var.
Direkten dönen kaleyi tutan sayılmıyor. Kaleyi tutan demen için kalecinin kurtarması gerekiyor. Ya da gol olması gerekiyor.
Peki. Peki.
Yani En-Nesyri'nin kaçırdığı kaleyi tutan olarak geçmiyor. İstatistik tarafına geçmiyor yani. Alın mesela şimdi Eyüpspor oynuyor değil mi şu an? Bak şu anda bakın Eyüpspor mesela galip. Abi senin de ilk, abi 1.40'mış gol beklentimiz.
Bugün Ali Koç maçta mı?
Bilmiyorum, benim bilgim yok.
Ya da takımın bir heyet baş...
Kaleyi bulan şut 2. Kaleyi bulmayan şut 5.
Peki. Ali Koç'un maçta olduğunu varsayarak söylüyorum. Çünkü eskiden bu arada o da bir enteresan oldu.
Ya maçtadır herhalde. Yani Türkiye'de ise maçtadır.
Farkında mısın? Eskiden şeyler gösterilirdi. Şöyle bir şeref tribünü gösterilirdi.
Şeref tribünü kalmadı ki artık. Protokol falan ayrıldı ya.
Tamam neyse.
Localar var, protokoller var. Sen eski zaman nostaljik o zaman zaten bir şeref tribünü vardı, orayı çekiyorlardı.
Hani en azından başkanı falan gördük. Herhalde oradadır diye düşünüyorum. Ya da Acun Ilıcalı oradadır.
Ya Acun Bey oradadır.
Peki devrede varsayalım ki sen şu anda futboldan sorumlu yöneticisin.
Diğer yöneticilerimiz oradadır.
Devrede ne yaparsın abi?
Onu anlatmayayım.
Yo yo anlat.
Yani bizdeki yönetici ben
Yani şimdi Mourinho eğer takımı ikna etme konusunda yani
ne yaparım biliyor musun? Jasikevicius, hani yakından örnek vereyim. Geçen Cuma günü Fenerbahçe bir maç kazandı. Çok da önemli bir maç. Žalgiris 2'de 2 yaptı. Maçtan sonra sordular, maçın yıldızı oldu MVP'si Nigel Hayes Davis. Dediler ki nasıl, ne oldu size? İkinci yarıda ne oldu size dedi. Dedi ki koç çok ağır konuştu devre arasında dedi. Bize dedi yumuşaksınız, yumuşaklar dedi. Yani yumuşak, o yumuşak demiyor. O kibarlaştırıyor yumuşaklar. Ne dediğini izleyenlerimiz anlamıştır. Bizi gaza getirdi dedi. Hatta Hayes Davis'i alkışlattı hoca. Hala hocaya sövüyordu çıkarken. Bu kötü anlamda sövmekten bahsetmiyorum. Şu anda içeri girip futbolcuları tahrik etmen lazım. Tahrik edeceksin.
abi şöyle yani hayır şöyle yani ya bu maçı kazandınız, kazandınız, kazanamadınız bizim için lig bitmiştir.
Gaza getireceksin. Tam tahrik işte. Abi bu işte. Bunu böyle bu tonda söyleyemezsin işte.
Hatta Fenerbahçe ile geleceği
Benim tahrik dediğim bu işte. Bunu bu tonda söyleyemezsin. Bunu senin ana fikir bu da. Söylem o değil. Söylemin çok sert olması lazım şu anda. Sert bir soyunma odası şu anda Fenerbahçe.
Aziz Silin, Aziz Silin derlerdi ya.
Yani o başka şeyler için derler.
İhtiyaç var mı?
Onu çok abi soyunma odasında şu anda soyunma odasının gerilmesi lazım Fenerbahçe'de.
Öyle mi?
Böyle buz gibi yani bir laf söylersen buz gibi olur ya ortam. Hani böyle herkes dona kalır. Öyle bir şey söylenmesi lazım. Bunu özellikle Pep Guardiola çok yapıyor. Mikel Arteta çok yapıyor. Hani izlediğimiz için onların soyunma odası konuşmalarını. İşte bir de en son Jasikevicius'un yaptığını oyuncu kendisi anlattı. Yani şu anda orada şu olmayacak yani. Hadi beyler biz iyiyiz ya alırız zaten. Alırız zaten. Ben söylüyorum kazanacak Fenerbahçe bu maçı.
Mesela İrfan'dan beklenti neydi bugün?
Abi İrfan'ın kendisinden beklentini ona sormak lazım. Yani oynamıyorum diye bağırıp duruyorsun, oynuyorsun işte al 11'desin. Ya sen çok eleştirilen Mert Hakan var ya, Mert Hakan oynadığında bir şey yaratıyor bari.
Katılıyorum.
Pas veriyor, şut atıyor, en azından kavga ediyor.
Bir isyanı var ya.
Kavga ediyor ya.
Tabii.
İsyan ediyor sahada. Bugün pozisyon oluyor. Sahadaki paşalar itiraz etmiyor. Yine Mert Hakan kulübeden gelip itiraz ediyor 4. hakeme. Yani abi savaşın bari ya. Bak futbolcu gününde olmayabilir. Futbolcu bugün formsuzdur, iyi değildir, sakat. Ama futbolcu kötü mücadele edemez. Kötü isyan da edemez. Ya isyanınızı edin. Şimdi gör ikinci yarıda değişikliklerden sonra muhtemelen bence İrfan'ı çıkaracak. Ya hiç bilmiyorum şu anda kimi sokacak, kimi çıkaracak. Tadic'i alıp bence oyuna hükmetmek isteyecek ya da Amrabat'ı alıp bari hani farklı bir şey yapayım diyecek. Bu arada Adana Demirspor'da oynayan Okan'ı çok beğendim. Fenerbahçe altyapısının ürünüdür. Arda Okan Kurtulan. Normalde forvet ve kanat forvet olan bir oyuncu. Burada bek gibi de oynadı. Sol bek oynadı, sağ bek oynadı. Her yerde oynuyor yokluktan. İyi bir oyuncu. Bizim de geri alma maddemiz var diye biliyorum.
Biraz isyan eden, hakikaten hadi beyler ne yapıyoruz? Bu işi bugün bitirmemiz lazım diyen bir ruh haline ihtiyaç var. Ben ikinci yarıda ne olacak merakla bekliyorum yani.
Abi işte olması gereken, ya bu takım bence kazanacak bir şekilde. Hala ben aynı noktadayım. Yani aksini gerçekten düşünmek dahi istemiyorum. Ama umarım ikinci yarıda ilk yarının tersine kazanırken de taraftarını mutlu eden ve hedefe inandıracak bir oyun oynar. Yani evet bizim takımımız bak kardeşim uyarılar yapıldı. Doğru roller oyuna girdi, doğru oyuncular. Bizim takımımız işte bu dedirtecek bir oyunda bekliyorum. Zaten maçtan sonra konuşacağız.
Bu arada bir izlenimiz yazmış. Çağlar oyuna giriyormuş. Maç başlamak üzere gelen süper chatler vardı.
Bak ne dedim ama ya hepsini sokacak. Çağlar'ı da Amrabat'ı Tadic'i de üçünü de sokacak oyuna.
Peki. Peki. Süper chatler vardı. Ekrana getiremedik ama bu devrelerde yayınımız çok kısa oluyor zaten. Üzerine okuma şansımız olmuyor. Eksik olmayın. Maç sonunda burada olacağız. Yani 45 dakika sonra hangi gündemle karşınızda olacağım bilemiyoruz.
Bakalım. Hadi gidelim, maç başlıyor.
Değerlendireceğiz. Görüşürüz.